Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle League of Legends'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Birazcık geç başladım ama neyse. İlk kanı döktüm arkadaşlar. Bakın ilk kan Evelynn çok gıcık. Bakın benim yanımda Zyra vardı. Yukarı kaçtı. Bir gideyim yukarıda şöyle bir güzel killer alalım. Oha. Fizz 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 Bey Fizz Bey Fizz Bey Fizz Bey Fizz Bey. Fizz. Fizz de çok gıcık oluyor. Birazcık geç başladım arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. İlk kan aldıktan sonra başladım. Neden onu da anlamadım. Unutmuşum videoda olduğumu. <laughs> Şunu, şunu alacağım ya, bu daha iyi. O hız veriyor ama gerek yok. Ama bizim mid yok. Zyra middeydi. İlk kanı aldım. Sonra gitti. Al lan. Hızlanırım böyle. Arkadaşlar Evelynn'in Q'su sıfır nokta üç saniyede geliyor. Acayip güzel. Ne? Ben çok seviyorum. Çok gıcık oluyor Evelynn şeyde. Urf modda. Sen kullanıyorsan güzel. Başka biri kullanıyorsa leş gibi. Bırak lan beni it. Köpek. Hayvan. Öl lan. Al lan. Ölürüz böyle. Ne bekliyorsun şu? Şu Fizz, Fizz'e baksana. Fizz de zaten hayvan gibi oluyor. Fizz de çok O P oluyor ya. Dakika başı E, dakika başı E. Hayvan gibi stun atıyor. Aynı bunun gibi. S A. Çaldı ya. Şerefsiz niye çalıyor? Zaten bir bok yapabildikleri yok. Bir de gelmiş çalıyorlar ya. Al işte öldü. Mal. Ay, ışından yok ya. Ya abi ışınlanım yok ya. Gerizekalı abi. Malphite niye çalıyorsa? Özürlü Malphite. Ne güzel almıştım adamı, geldi öldürdü ya. Oo. Bas şuna abi, bu ne ya? Yürü git abi, böyle iş mi olur? Gerizekalı Malphite cem çaldı. Zyra da kasmış. İlla küfür ettirecekler ya. Al. Anana babana küfür yedin mi? Oldu mu? Bunu mu istiyordun?
Küfür yemek istiyorlardı. Ben de yedirttirdim küfürler. Allah. Gördün mü? Q yağmuruna tutarım seni böyle. Allah. Gördün mü? Kafanıza yersiniz böyle. Gelin ejder alalım. İlk önce şunu almamız lazım. Hayır. İlk önce bu. Çalmalon. Hadi gelin. Al sana ejder. Ejder bile fake'e uğruyor ya. Şuna bakın ya. Oh, ejderimi de alırım. Şimdi base'e gidelim. Abi çok yalnız çok gıcık oluyor şu Evelynn. Hayvan gibi oluyor. Şimdi güç puan alacağım aynen. Sen de alalım, hayvan gibi hızlı olalım. Hayvan gibi iyi olsun. Ne kadar hayvan gibi o kadar iyi. dört, üç, iki, bir, sıfır. Pasif geldi devreye. Al lan. ikide ikimi de gömerim oraya bir ulti gömüp. Hadi üçte üç. üçte beş. üçte beş. üçte beş nerede? üçte beş yok ya. Allah. Yok sonuçta. Şöyle bir daha A D C'ye gidelim. Benim de elimde adam yok ki. Zyra'yı öyle bir öldürdüm ki direkt kaçtı adam. Baş, başka lane'e. Al lan. Kaçarken bile öldürüyorum ya. Al lan, al lan, al lan. Al lan. Sen ne yapıyorsun lan? Gerizekalı. Al lan.
Mala bak. Yedin mi kafana? Abi çok güzel ya. Bezme. Neyse ben şöyle biz de bez gidelim. Yalnız şu Evelynn'in Q'su anlat anlat bitiremiyorum. <laughs> Mal gibi her şeyi söyleyip söyleyip duruyorum. Aldık mı onu? Tamam, bir tane de bunları al. Lich puanı bitirdikten sonra hayvan gibi vururuz. Şunu şuraya tut. Işından. Al lan. Al lan. Al lan. Ölme. Ancak kaçarsın öyle. Sonra ben de ölüyorum. Neyse. Teemo alacaktım ben aslında. Sonra şey geldi. Ee, Teemo bu aldı. Bu arkadaş. Ondan ben de dedim gömeyim şeye, Evelynn'e. Q Q Q Q. Evelynn videosu çekmiştim, atacaktım. Oyun süper gitti ilk başta. Sonradan cıvıttı takımdakiler. Trolleyek trolleyek dediler. Sonra eli kaybettik. Gerizekalılar yüzünden. O yüzden video boka gitti. Sola gideyim, ikide iki atayım ya. Totem attığım yere bak. Hiç oraya totem atılır mı ya? Al lan şuna bak. Al işte ultim boşa gitti. Al lan çalarım böyle. Ha, hoplattım adamı. O beni hoplatıyordu, ben kurtuldum. Bizim Rammus ne yapıyor? Tak mı kasıyor? Aynen. Evet tamam, saldın aferin. Bir tane şundan gö şundan gömelim bir tane şunu. Zhonya güzel oluyor ya. Uf da daha şeyde de. Vurma lan. Gözüm görmesin bak bir daha sonra bana. Al lan. Al lan sen de al. Oha! Ölmedi ya. Kha'Zix'in Q'su zaten altı nokta yedi miydi? altı nokta sekizde mi ne? Hayvan gibi bekleme süresi düşürüldü. Şeyle beraber hayvan gibi düştü zaten. Uf'la beraber. Şuna bak lan. otuz altı mana. Oyun başı on iki mana oluyor Q'su. Abi ben lane'imde durup kule almam lazım. Yoksa bu eli kaybedeceğiz. Elde iyi gidiyoruz. Hayvan gibi vuruyoruz. Tek atıyoruz. Ama eli kaybediyoruz. Öyle ellerde nefret ediyorum. Allah hopla havaya. Allah. Allah. Ha vallahi gidiyordum var ya. Demek ki full can olsam o da bana alacaktı. Al işte ya. Free'ciler.
Zhonya'yı alayım mı sen gör. Tutuşturu gömdüğü an Zhonya'yı basacağım. Göm kafasını. Ya. Abi her yerden kule verdik. Kule alamadık. Benim şu midden kule almam lazım. Hemen. Allah. Allah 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 Allah. Al. Ne oldu? Helal. Ultiyi geçti. Normalde ulti geliştirmeyecektim de neyse de. Göm abi uzaktan. Gömü. Ah can. Can can can. Base. Aslında dur. Göm göm göm. Ölürsek de ölürüz, bir şey olmaz. Bas bas bas, kuleye alalım. Hii. Jinx var. Burada olmak is Jinx. Aldım. Kaç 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 kaç. Base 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 base. Malphite mı Fizz mi? Ramos mu Fizz mi? Ramos gömer. Derken arkadaşları geliyor. Şunu şuraya göm. Rabadon gömeceğim ya ben. Rabadon daha iyi bence. Daha fazla hasar. Aa, burnum akıyor. Ne kadar çok Rabadon o kadar çok hasar. <laughs> W fullleyeceğim. Hayvan gibi hızlı olur. Niye E fullledim anlamadım da. Hiç W'yi fullleyeyim zaten. Uuu. <laughs> Adama güzel vurdu yalnız. Al işte. Adam güzel stun attı yani. Benim suçum yok. dört yüz altmış bir hız var. Ulti açın, e, W açınca beş yüz elliye çıkıyor. Abi şu çember içine girdikleri zaman beni görüyorlar mı? Görmüyorlar mı? Anlamadım. Sen ne yapıyorsun ya? Gördün mü?
Al lan. Yedin mi kafana? Uy! Ne kadar çok Q attın lan. Ne bunu fulluyor mu? Bana lan. Hilal. Kule. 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 Alın şu kuleyi artık. Gerizekalılar. Malphite sen kardeş. İyi oynuyor ha Malphite. ona iki gidiyor. Donmuş yürek niye almış? Mana mı lazım adama ya? Onu mu demek? Supla lan kuleyi alalım. Kuleyi supla lan. Alacağız o kuleyi. Gel lan buraya. Öldü lan. Helal. Gömçürt. Haha. E fullettiler bana ya. Al lan. Şimdi o kuleyi alayım da siz görün bunu. Abi git. Al lan. Ha. İttiler şurayı. O kuleyi alacağız lan. Hızımı görüyor musun? Bak altı yüz hızım var, altı yüz. Ayakkabı alsam ne olur acaba? Gömçürt lan kuleye. Hii. Ulti niye attın lan şerefsiz? Al lan. Kaç. Hadi yakala lan. Yakalayabiliyor musun? Yakalayamıyor. Gömçürt lan sen de o kuleye. Kardeş geliyorum. Ölmek var dönmek yok. Çalarım. Abi ya. Lan. Oyun başı sen bana çaldın, ben laf ettim mi karı? Aa, bir kuma ölürdü ya. Hayvan gibi param varmış lan. Görmedim. Ne alayım? Rayla alacağım ben.
Hilal. Git ben W geliştireceğim. Zaten ulti vurmuyor. Lan Zingza. Zingza. Zing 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 zing. Hayır. İnhibitörümüz gitti. Neyse. Bekle. Bekle sen Zingza. Nereye gideceğim? Bekle. Oraya geleyim ben bir. Nereye kaçıyor? Lan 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 lan. Hava yoklattı ya. Ölüyordum valla. Şimdi base'e gidiyoruz. Çabuk. Bunu almamız lazım. Al lan. Görüyor musunuz? altı yüz altı. Bunu aldık mı? Şimdiki. Şu base'in hızı artı şuna bastığımız zaman ya base daha hız vermemiş ki. Çok kısa sürdü yalnız video ya. yirmi dakika sürdü video. Gece onu gizler. Al lan. Yedin mi kafana Q'mu? Sen hayatında Evelynn Q'su gördün mü lan hiç? Hilal kaç vuruyor aga? İyi vuruyor aslında. Adamın şurada birikenlere bak. Hayvan gibi şeyler birikmiş. Al lan, çalarlar böyle. Şu adamlar al lan. Al lan. üçte beş lan. Aha bitti video. G G. Al lan. Base'in içinde en fazla o kadar hasar verebiliyormuş. Onu öğrenmiş. G G. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.